Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Elektriksel kuvvet ve elektriksel alan konularıyla ilgili kalan sorularımızın çözümüyle devam ediyoruz. Diyor ki artı ve eksi yükler var. Bunlar arasındaki alan çizgileri hangileri doğru çizilmiştir diye soruyor. Arkadaşlar şu birinci şekilde bir düzeltmemiz olacak. Şu okların yönü bu yöne doğru. Aslında soru zaten hani çizim doğruyla alakalı ama burada bir basım hatası olmuş. Şimdi elektrik alan nedir arkadaşlar? Artı yükten dışarı doğru, eksi yük ise içe doğrudur. Bunun sebebi neydi? Bir noktadaki elektrik alanı bulmak için orada birim test yüküne etki eden kuvveti buluyorduk. Yani orada artı birlik yük varmış ve onu etki eden elektriksel kuvvet nedir şeklinde buluyorduk. Dolayısıyla artı Q'lar artı birlik test yükünü iteceği için artı yükün elektrik alanı dışa doğrudur. Yani artı yükten elektrik alan çizgileri dışa doğru girer, çıkar. Eksi yükle de içe doğru girer. Dolayısıyla birinci şeklimiz doğrudur. İkide bakıyoruz, yükümüz eksi, elektrik alan çizgisinin içe doğru olması lazım. Ama bu ise nereye doğru çizmiş? Dışa doğru çizmiş. Bunda da aynı şekilde dışa doğru çizmiş. Dolayısıyla bu çizim yanlıştır. Üçüncü şekilde yükümlerimiz artı artı birbirini itecek ve artı yükle elektrik alan çizgisi dışa doğru olacak. Evet, bu şekilde doğrudur ama diğer şekilde dikkat ederseniz alan çizgileri nereye doğru çizmiş? İçe doğru çizmiş. Onun için bu da yanlıştır. Bize yanlış çizilmişi sorduğu için cevabımız Edirne olacaktır. Şekildeki çemberin K noktasında artı Q yükü var. L'de de eksi Q yükü var. Bunlar sabitlenmiş. Sonra K'daki yükü biz işte K'dan N'ye, N'den de M'ye götürüyoruz. Bu sırada O noktasındaki bileşke elektrik alan büyüklüğü nasıl değişir diye bir soru sorulmuş. Şimdi arkadaşlar biz O'daki bileşke elektrik alanı bulmak için ne yapıyoruz? Orada birim test yükü varmış gibi. Yani orada artı birlik test yükü varmış gibi düşünüyoruz. Bu eksi Q bu artı birlik test yükünü ne yapacak arkadaşlar? Çekecek. Yükümüz değişmediği için, uzaklık değişmediği için bunun elektrik alanı zaten buraya doğru olacak ve sabit olacak. Peki K'daki yükümüz buradaki artı biri ne yapacaktır? İtecektir. Nereye doğru? Buraya doğru. Dolayısıyla şu anda elektrik alan buraya doğru. Yani buradaki bileşke elektrik alan şu iki vektörün toplamı. Aradaki açı 90 olduğu için bileşke ne olacaktır? E kök 2 olacaktır. Daha sonra K'daki artı Q yükümüz buraya geldiği zaman o artı Q buradaki artı 1'i artık bu yöne doğru itecek. Yük değişmedi, uzaklık değişmedi. Yani uyguladığı elektrik alan büyüklüğü değişmedi ama yön nereye doğru oldu? Yön buraya doğru oldu. Biz vektörel toplama yapacağım için az önceki o iki vektöre göre aradaki açı ne yapmış oldu? Bir miktar küçüldü. Açı küçüldükçe bileşke ne yapacaktır? Artacaktır. Sonra artı Q buraya doğru geldi. O zaman artık burada uyguladığı elektrik alan yine aynı büyüklük çünkü aynı yük, aynı uzaklık. Ama yön olarak buraya doğru olduğu için o iki vektör arasındaki açı iyice küçüldü. Bileşke iyice ne yaptı? Arttı. Hatta N noktasına geldiği zaman ne oldu? Uyguladığı elektrik alanının yönü bu az önceki eksi Q'nun uyguladığıyla aynı yönde oldu. Yani iki vektör arasındaki açı 0 derece oldu. Büyüklük olarak değişmiyor ama açı küçülüyor. O yüzden bileşke ne yaptı? Arttı. Hatta N'ye geldiği zaman maksimum oldu. Peki N'den M'ye doğru giderken yükümüz ne olacak? Artı Q yükü buraya geldiği zaman artık bunun elektrik alanı bu sefer bu yöne doğru olacak. Sonra bu noktaya geldiği zaman elektrik alan oradaki artı bir ittiği için bu yöne doğru olacak. Buraya geldiği için tekrar bu yöne. Yani bundan sonra ise ne yaptı? O iki vektör arasındaki açı giderek büyümeye başladı. Açı büyüdükçe de bileşke ne yapacak? Azalacak. Yani önce artar sonra azalır. Cevabımız Bursa olacaktır.
32. sorumuz demiş ki bir kare var. Karenin köşelerinde yükler var. İşte şu B köşesindeki artı Q yükünü etkilenen bileşke kuvvet hangi yöndedir diyor. Şimdi elektriksel kuvvet nedir arkadaşlar? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D karedir. Şimdi A'daki yükümüz 1Q, B'deki yükümüz de 1Q olduğu için Q ile Q'nun çarpımı Q kare. Böyle aradaki uzaklığa da D diyeyim karenin bir köşesine. D kareyi F demiş olayım. O zaman A'daki eksi Q bu B'deki yükü ne yapacak arkadaşlar? Çekecek sonuçta zıt yük olduğu için. Ne ile çekiyor? İşte varsayalım ki F ile çekiyor. Şu D'deki eksi Q da B'deki artı Q'yu ne yapacak? O da çekecek. Ne ile çekecek? F ile çekecek. F, F aradaki açı 90 olduğu için bileşke ne olacak? Bu iki vektörün bileşkesi. Bu yöne doğru F kök 2 olacak. Şu C'deki artı 3Q ise bunu ne yapacaktır arkadaşlar? İtecektir bir yönüne. Peki ne kadar kuvvetle itecek? İşte K çarpı Q1'imiz 3Q, Q2'miz 1Q olduğu için çarpımları 3Q kare. Aradaki mesafede burası D, burası D ise bu da köşegen olduğu için ne kadar uzaklık? Kök 2D. Karesini alırsam ne olur? 2D kare olur. Yani ne olacaktır? 3 bölü 2F olacaktır. Kök 2 mi büyük, 3 bölü 2F mi büyük? Birbirine zıt yönde sonuçta. 3 bölü 2'yi de kök içine alayım. Kıyaslamam kolay olsun. O da ne olur? Kök içinde 9 bölü 4F gibi düşünebilirim. 2 mi büyük, 9 bölü 4 mü büyük? 9 bölü 4 daha büyük. Dolayısıyla bileşke ne olacaktır? Bileşke bir yönde olacak. Yani cevabımız ne olacaktır? Adana olacaktır. 33. sorumuz arkadaşlar. Aynı düzlemde bulunan artı Q yüklerinin K'da oluşturduğu elektrik alan büyüklüğü E'ymiş. Buna göre diyor ki K'dan L'ye doğru gidildikçe elektrik alan için ne söyleyebiliriz? Şimdi elektrik alan neydi arkadaşlar? Birim test yüküne etkeden kuvvetti. Yani orada artı bir birimlik test yükü varmış ve ona etkeden kuvveti buluyormuş gibi bulacağız. Şimdi şuradaki buraya ne diyeyim arkadaşlar? A diyeyim. A'daki artı Q yükünün K'da oluşturduğu elektrik alan nereye doğru olacak? Sağa doğru olacak. Artı bir test yükü gidecek. İşte K Q kare bölü bir birim olduğu için D kareden ben buna E diyeyim. Şu diğer artı Q K'daki artı birlik test yükünü ne yapacak? O da sola doğru itecek. Neyle itecek? E bölü Q kare bölü. Aradaki uzaklık 3 olduğu için 3'ün karesiyle orantılı olduğu için E bölü 9'la. Dolayısıyla K noktasında bileşke elektrik alanımız ne olacaktır? Bu yöne doğru olacaktır. Ne kadar olacak? İşte 8 bölü 9E olacak. Peki şu noktaya ben O noktası diyeyim. O noktasındaki elektrik alanına bakarsak işte bu artı Q'nun O'daki elektrik alanı yüklerin çarpı Q kare, uzaklık 2 olduğu için 2'nin karesiyle orantılı olduğu için E bölü 4. Diğer yükün O'daki elektrik alanı da o da bu yöne doğru olacak ne kadar? E bölü 4. Bileşke ne olacak O'da? O zaman bileşke 0 olacaktır. Mesela L noktasına gelirsek bu artı Q'nun L'deki elektrik alanı bu yöne doğru. Aradaki uzaklık 3 birim olduğu için 3'ün karesiyle ters orantılı 3 E bölü 9. Buradaki Y'deki işte artı Q yükünün L'de oluşturduğu elektrik alanı da bu yöne doğru ne kadar? E'dir. Bileşkeye baktığımız zaman ne olacak? Bileşke bu sefer sola doğru olacak. Ne kadar olacak? Yine 8 bölü 9E olacak.
O zaman dikkat ederseniz arkadaşlar K'dan O'ya doğru gittikçe elektrik alan sağa doğru ama büyüklüğü giderek ne yapacak? 8 bölü 9'dan 0'a gelecek. Yani azalacak. Sonra yön olarak sola dönecek ve 0'dan tekrar 8 bölü 9'a ne yapacak? Çıkacak. Yani önce azalıp sonra artacak. Cevabımız Adana olacaktır. 34. sorumuz. KL küreli şekildeki dengedeymiş. İp gerilmesi 5P'ye P'ymiş ve L'nin ağırlığı P kadar demiş. L yüküne bakacak olursak arkadaşlar ip ne yapıyor? İp her zaman çekiyor. Ne ile çekiyor? 1P ile zaten aşağı doğru çekiyor. Bir de L'nin ağırlığı var ne kadar? GL dediğimiz. O da P kadarmış. O zaman aşağı doğru hem ağırlık hem ip var. Aşağı doğru 2P var. Nasıl dengede? Demek ki bunu yukarı doğru çekecek bir 2P'lik kuvvet lazım. İşte bu kuvvet de ne? Demek ki bunun yükler arasındaki ne? Elektriksel kuvvettir. Demek ki elektriksel kuvvet 2P kadarmış. Peki yükler farklı olsa dahi bunlar birbirine ne yapar? Aynı büyüklükte kuvvet uygular. Dolayısıyla K L'yi kendine doğru 2P ile çekiyorsa L de K'yı kendine doğru ne yapacak? Yine aynı elektriksel kuvvet olan 2P ile ne yapacaktır? Çekecektir. Aşağı doğru bir de K'nın neyi var? Ağırlığı var. Yukarı doğru bunları dengeleyen kim var? İp gerilmesi ne kadar? 5P. O zaman yukarı doğru olan o 5P, aşağı doğru olan L'nin ağırlığı, pardon K'nın ağırlığı, şu K cismimizdi. Artı bir de aşağı doğru çeken elektriksel kuvveti. Yani o da ne eşitti? 2P eşitti. Buradan K küresinin ağırlığının ne olduğunu söyleyebiliriz? 3P olduğunu söyleyebiliriz. 35. sorumuz arkadaşlar. Şöyle evet. X küresi Y çubuğu işte elektrik alan çizgileri verilmiş. Sonsuz uzunluktaki Z çubuğun çevresinde elektrik alan çizgileri verilmiş. Hangi cismin yükü pozitiftir? Arkadaşlar yükü pozitif olan cismin oluşturduğu elektrik alan çizgileri nedir? Dışa doğrudur. O zaman X'te elektrik alan çizgileri içe doğru gittiği için X'in yükü nedir? Eksidir. Y'de dışa doğru çıktığı için nedir? Pozitiftir. Z'de alan çizgileri cisme doğru geldiği için Z'de nedir? Negatiftir. O zaman pozitif olan burada sadece kimdir? Y'dir. Cevabımız Bursa olacaktır. 36. sorumuz. Buradaki elektrik alan bileşkesi bu yönde olduğuna göre yükleri soruyor. O zaman ne yapalım? X bunu ne yaptı arkadaşlar? İtti. Ne ile itti? 2 ile. Buraya doğru elektrik alanı 2E diyeyim. Y ise buraya doğru nedir? Bileşen dersem Y'nin de elektrik alanı buraya doğru 1E'dir. Bu X de buradaki artı birlik yük ittiğine göre test yükünü demek ki X de pozitif bir yük arkadaşlar bir kere. Sonucumuz o zaman pozitif çıkacak. Yani negatif şıkları eleyebilirsiniz şunları. Çünkü X de itiyor. X de ittiğine göre X de artı yüklü. Peki bu X'in buradaki oluşturduğu elektrik alanı bulmak için ne yapacağız? K'ları boş ver. Sabit sayı zaten. Yükle çarpıp aradaki uzaklığın karesine böleceğim. Aradaki uzaklık 3 birim olduğu için 3'ün karesi 9'a böldüğüm zaman neyi elde ediyorum? 2E'lik bir elektrik alanı elde ediyorum. Y'nin yüküyle oradaki test yükü Q1'i çarpıyoruz. O Q1'i zaten 1 birim olduğu için gerek yok. Bölü aradaki uzaklık 2'nin karesi 4'e böldüğüm zaman da neyi elde ediyorum? 1E'yi. Dolayısıyla ben buradan X'in yükü neyle orantılı diyebilirim? 9 kere 2 18 ile orantılı diyebilirim. Y'nin yükü de neyle orantılı arkadaşlar? 4 ile orantılı. Oranlarsak 18 bölü 4'ten sadeleştirdiğim zaman ne çıkacak? 9 bölü 2 çıkacak. Yani cevabımız ne olacaktır? Cevabımız Bursa olacaktır.
37. sorumuz. Şekildeki elektrik yükü taşıyan X, Y, Z noktalarındaki cisimlerin yatay sürtünmesi düzlemde KLM noktalarında tutuluyor. Z serbest bırakıldığı zaman hareketsizmiş. Yani ben buradaki yükü bıraktığım zaman hareket etmemiş. Demek ki buna etkilenen net kuvvet 0. Peki bu yüke kim kuvvet uygulayacak? X ve Z. Atıyorum X onu itiyorsa Y'nin ne yapması lazım bunu? Çekmesi lazım. Veya tam tersi eğer Y küresi işte bunu itiyorsa X'in ne yapması lazım? Çekmesi. Yani bu şekilde dengede kalması için, yani Z cismine etkeden net kuvvetin 0 olması için ne olması lazım? Bunların biri itiyorsa biri çekmeli. Dolayısıyla X ile Y'nin işareti ne olacaktır? X ile Y'nin işareti bir kere zıt olacaktır. Yani birinci öncülümüz yanlıştır. Peki X ile Y tamam zıt da Y ile Z ne yapıyor? Yani Y Z'yi ne yapıyor? Çekiyor da olabilir, itiyor da olabilir. Ama Y ne yapıyorsa X onun tersini yapacak. Yani ben burada sadece X ve Y'nin yüklerinin zıt olduğunu söyleyebiliriz. Yani Z'nin yüküyle X'in yükünü veya Y'nin yüküyle X'in yükü hakkında bir bilgim yok. Olabilirlik sorduğuna göre mesela X ile Z farklı cins olabilir mi? Olabilir. Yani X Z'yi çekiyor olabilir. O zaman Y de itecek. Orada bir sıkıntı olamaz. Olabilir yani. Y, Z farklı olabilir mi? O da olabilir. Y de Z'yi çekiyor olabilir. O zaman X Z'yi itiyordur. Yani olabilir dediği için cevabımız nedir arkadaşlar? 2 ve 3'tür. Benim burada tek söyleyeceğim X ile Y biri iterken Z'yi diğeri çektiği için X ile Y zıt olduğu kesindir. Onun dışında başka hiçbir şey diyemeyiz. 38. sorumuz. Yüklü küreler yalıtkan iplerle serbest bırakılıyor. Hangileri dengede kalabilir? Şimdi arkadaşlar iletken küre demiş. Özdeş mi özdeş diye bir şey dememiş. Mesela burada ne yapıyor arkadaşlar? Burada bunlar birbirini çekiyor olabilir. Ama yükler farklı olsa dahi bunun bunu uyguladığı kuvvetle bunun bunu uyguladığı kuvvet eşit büyüklüktedir. Peki kuvvetler aynı ama açıların farklı olması şansı var mıdır? Vardır. O da neyle alakalı? Bu kürelerin ağırlıklarıyla. Tamam, elektriksel kuvvetler aynıdır ama ağırlıklar, kütleler farklıdır. Bana özdeş küre falan dememiş. Özdeş deseydi açılar aynı olmak zorundaydı. Özdeş olmadığı için olabilir mi? Niye olmasın? Ama bu şekilde olabilir mi? Olamaz. Çünkü bu şekilde ikinci cisim kalıyorsa demek ki bu birinci küre diyeyim. Buna da ikinci küre diyeyim. O zaman 1 2'yi kesinlikle ne yapıyor? İtiyor. 1 2 itiyorsa 2 de 1'i itmek zorunda. İtiyorsa onun düşey doğrultuda kalma şansı yok. Çünkü ağırlık zaten aşağı doğru. İp germesi yukarı doğru. Bunlar zaten dengeliyor. Hadi bu da onu itecek. O zaman nasıl böyle kalabilir? Kalamaz. Böyle bir ihtimal yoktur. Üçüncü şekle bakarsak arkadaşlar bu küreler birbirini ne yapıyor olabilir? Evet, itiyor olabilir. Sonuçta ikisi de ne yapmış? Düşey doğrultudan uzaklaşmış. Birbirini itiyor. Ama farklı açı olabilir mi? Tamam, birbirini itse de birbirine uyguladığı kuvvetler aynıdır ama yine bunların ağırlıkları hakkında bilgim var mı? Yok. Ağırlıklar hakkında bilgi olmadan açılar farklı olma şansı var mıdır? Vardır. Kalabilir dediği için cevabımız ne olacak? 1 ve 3 Edirne olacaktır arkadaşlar.
39. sorumuz. Arkadaşlar yükler birbirine direkt iple bağlanmışsa üst ipteki gerilme neye eşittir arkadaşlar? Sadece ağırlıklar toplamına eşittir. Ağırlıklar P kadar olduğuna göre o zaman bu ip gerilmesi nedir? 2P'dir. 2P 4T eşit olduğuna göre demek ki P dediğimiz şey neymiş arkadaşlar? 2T'ymiş. O zaman şöyle düşün. O zaman bu cismin de ağırlığı P kadar, yani P dediğim ne kadar? 2T kadar. Yukarı doğru çeken ip gerilmesi ne vermiş? T vermiş. O zaman olmaz. Dengede kalması için ne lazım bana? Bana yukarı doğru bir T daha lazım. Demek ki bu da nedir arkadaşlar? Demek ki bu iki yük arasındaki elektriksel kuvvettir. Elektriksel kuvvetimiz de ne kadar? T kadar. Ama elektriksel kuvveti T cinsinden değil P cinsinden istiyor. O zaman P 2T eşit olduğuna göre T dediğim şey nedir arkadaşlar? P bölü 2'dir. Dolayısıyla elektriksel kuvvetimiz ne olacak? P bölü 2 olacak. Cevabımız Denizli. 40. ve son sorumuza baktığımıza göre demiş ki sayfa düzleminde belirtilen yönde bir elektriksel alan vardır. Burada artı yüklü X, eksi yüklü Y küresi ve nötr Z küresi var. Buna etkilenen elektriksel alan kuvvetler hangi yönde olabilir demiş. Cisimlerin kendi arasındaki etkileşimi dikkate alma. Yani sadece dışarıdaki elektriksel alana bak. Şimdi arkadaşlar elektriksel kuvvet dediğimiz şey bir yükü etkilenen kuvvet nedir? Yükle içinde bulunduğu elektrik alan çarpımı kadardır. Zaten elektriksel alanın tanımı neydi arkadaşlar? Birim yük başına uygulanan kuvvettir. Yani bir birimlik test yükünü etkilenen kuvvete elektrik alan diyoruz. Ben oradaki yükle çarparsam bunu etkilenen kuvveti bulurum. Şimdi elektrik alan vektörü, kuvvet vektörü, yük ise skaler olduğu için eğer bu yükümüz artı bir yükse elektrik alanla kuvvet aynı yöndedir. Yani artı yüke ne yapar? Alanla aynı yönde kuvvet etkeder. Dolayısıyla X'i doğru göstermiş. Ama bu yükümüz eğer arkadaşlar negatif bir yükse ne olacaktır? O zaman etkeden kuvvet alanı ters yönde olacaktır. O zaman yükümüz negatif olduğu için bunu etkeden kuvvet yukarı doğru değil, elektrik alan yönünün tersine, yani buraya doğru olması lazımdı Y'ye etkeden kuvvet. Dolayısıyla Y'yi yanlış göstermiş. Z nötr. O zaman yükümüz sıfırsa arkadaşlar ona bir kuvvet etki etmez. Yani o zaman Z'ye etkeden bir elektriksel kuvvet yoktur. Bu yönde olamaz. O da yanlış gösterilmiştir. Doğru gösterilen kimdir? Yalnızca X'tir. Yani cevabımız Adana olacaktır. Evet arkadaşlar, elektriksel kuvvet ve alan testini burada tamamlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı da unutmuyoruz.